Yaylalarda hava hemen hemen her gün yağmurlu, sisli, dumanlı. Ama yine de güzel havalar var. Biz de bu hafta tatilimizi kuşlara yuva, yemlik yaparak geçirdik. İnşallah yararlanırlar diyoruz. Evet, kuş yuvalarımız. Burada yine yemlik ve yuvamız var. Evet, burada yine kuşlar için otelimiz, yemlik ve su ihtiyaçlarını karşılaması için hava rüzgarlı. 10-15 tane kuş yuvası yaptık. Umarım yararlı olur. Bu sene yaylalarda ot bol. İneklerin keyfi yerinde. Evet, kuş yuvalarımızı astık. Ağaçlandırma çalışmalarımız da var aynı zamanda. Bunları kavak geçen yıl dikmiştim. Çok şükür hepsi tutmuş. İnşallah birkaç yıl içinde daha da güzelleşecekler. Havalar bu hafta dediğim gibi çok sisli, yağmurlu, bol bol yağmur yağıyor. Evet, kavaklarımız güzel tutmuş. Ağaçlandırmayı çok seviyorum. Umut ediyorum burayı güzel bir bahçe yapacağım.
Gel. Evet, bu tarafta da yine ağaçlandırma çalışmalarımız var. Çok güzel. Hepsi normal bir vaziyette tutmuşlar. Hava biraz rüzgarlı. Güneş zaman zaman kendisini gösteriyor. Burası Gümüşhane ve Trabzon il sınırında Kazıklı Yaylası. Evet, geçen yıl dikmiştim. Gayet güzel. Bunlar huş ağacı fidesi. İnşallah büyüyecekler. Her şey güzel. Burası da bahçemiz. Çileklerimiz gayet güzel. Patatesler. Evet. Çilekler gayet güzel. Patatesler harika. Göründüğü gibi burada pırasa ve taze soğanlarımız çok güzel olmuşlar maşallah. Evet. Marul, lahana, kara lahana hepsi çok güzel. Evet. Burada kuş otelimiz var. Kuşlar için hazırladık.
Karşıda camimiz Çataltepe Şehitler Camii. Evet. Kazık Yaylası'ndan bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her taraf çiçeklere bezenmiş. Çok güzel yaylalar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hava biraz rüzgarlı. Onun için pek güzel bir yayın olmadı sanıyorum. Çiçeklerin güzellikleri. Doğada hayat var kısacası. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hava bin bir şekle giriyor.
Yaylalarımız çok güzel. Ama ne yazık ki hayvancılık geçmiş yıllardaki kadar fazla değil. Evet, böyle sis zaman zaman kapatıyor, zaman zaman yağmurlu, zaman zaman güneşli. Ama bu hafta genelde yağmurlu geçti. Evet, Gümüşhane ve Trabzon il sınırı Kazıklı Yaylası'ndan hepinize selamlar, sevgiler, güzellikler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.